Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Cem Saraç var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Sana doktor musun sen? <laughs> Ah, aşağı düş. Allah cezanı vermesin Cem. Abi aşağı düştüm, gözünü seveyim ya. Oğlum burada bir blok. Kim? Sinan sen mi aldın oğlum buradaki bloğu? <laughs>
<laughs> İyi misin abi?
Abi gayet iyiyim. Bir tarafım kırılmadı Cem. Teşekkür ederim.
Evet, şimdi bugün ne yapıyoruz?
Aynen. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir önceki seninle çektiğimiz mini seriye en son bölüme arkadaşlar deli bir like atmışlar. Ve demişler ki abi bu tarz serileri çok seviyoruz. Farklı maplerde oynayın. Biz şimdi Sarp'la bir Cube Craft olayına girdik. Yani Cube Craft değil yani Cube Survival.
Aynen.
Ve aynı zamanda arkadaşlar burada da çok farklı gökyüzü adaları var. Yani tam anlamıyla keşif serisi olacak bu. Yani diğer serilerden biraz daha uzun sürecek gibi görünüyor Cem. Ne diyorsun?
Abi şimdi burada çok fazla ve küçük küçük çeşit çeşit adalar var. Bana da biraz uzun sürecek gibi geliyor yani.
Aynen.
İlerledikçe yenileri gelecek galiba.
Aynen. Sıkıntı yok arkadaşlar. Minecraft'ı seviyorlar. Hem bu seriyi ya beğenirseniz hem bu seriyi arkadaşlar hem de Sarp'la çektiğimiz Cube Survival'ı devam ettireceğiz. Yani kanalda zengin bir içerik olacak. Bakalım bu seride Cem'le birlikte başımıza neler gelecek Cem? Hiç bilmiyorum abi. Şuradan başlayalım mı? Ne diyorsun?
Abi aynen, önce yaprakları kıralım. Bize ağaç gerekecek.
Aynen.
Bunu tecrübe ettik.
Aynen. Kesinlikle arkadaşlar. Ve olaya gireceğiz. Dediğimiz gibi bir keşif serisi olacak. Yani biz de bilmiyoruz ne çıktı ne bitti. Sinan bize bilmiyorum belki takla sürprizler hazırlamıştır diye düşünüyorum abi.
Aynen, hiçbir bilgimiz yok ama abi ben bu mini serileri çok seviyorum yani.
Kesinlikle ben de çok seviyorum. Arkadaşlar da zaten beğenilerinden belli oluyor abi. Onlar da seviyorlar. Cem'le güzel bir olaya gireceğiz. Cem, Fransa'dan yeni geldin kardeşim.
Aynen abi, Fransa'dan ve bir ülkeden daha yeni geldim ama onun da şeyini söylemeyelim. Daha vlogunu koymadım çünkü.
Tamam, ne bağırıyorsun ki?
<laughs> Hayır yani açık etme sakın.
<laughs> Tamam arkadaşlar, şeyden neyse tamam söylemiyorum abi.
Bolivya.
Bu arada Cem Saraç, YouTube'a Cem Saraç yazarsanız vlog kanalı var Cem'in. Yani bilmiyorsanız kesinlikle takip edin.
Teşekkür ederim abi.
Aynen. Yani orada en son Mona Lisa'yı falan görmüştük Cem.
Aynen, orada Louvre Müzesi'ne gittik. Mona Lisa'yı falan ziyaret ettik. Yeni koydum bak, onu izlememişsin abi.
Vay be. Hangisini abi? Ah! Oo, ne iş?
Ben alırım. Hepsini alırım.
Aa, love çıktı lan. Aa, love you.
Of.
<laughs> Espriye gel. Taklacılar.
Of. Acıttı. <laughs>
<laughs>
Üzdü.
Üzdü abi kesinlikle.
Ya yazıklar olsun abi.
Abi böyle bir espri yapılır mı ya? İğrenç bir espri yapıyoruz arkadaşlar. Oğlum şşt tavuklar. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Abi bak burası küçücük yer, sana vuruyordum az kalsın.
Ha? Aynen terbiyesiz. Öyle böyle şekil yapma bak. Şşt. Öyle bak burası dolaptır, adamın aklını alırım ha. Terbiyesiz. <laughs> Aynen tavuk.
Oo tavuklara bak. Tavuklar. Bunları kesmiyoruz tabii değil mi abi?
Abi onları kesmiyoruz. Bence çoğaltalım. Yani sonuçta tamam keşif haritası ama hayatta kalmak gerekiyor. Survival arkadaşlar.
E tabii survival işin şeyi temeli. Ben buradaki toprakları alıyorum abi.
Aynen. Abi baksana abi. Şu otların arasında Enderman sandığı var lan.
Dur oraya mı gitsek hemen ya?
End sandığı var abi. Oraya bir...
Abi şimdi ne yapalım biliyor musun? Şunları bir alalım toprakları.
Ne yapalım abi? Aynen toprakları alalım arkadaşlar. Ve bakalım bu seride bizleri neler bekliyor. Hep birlikte görelim. Hoppa.
Şunları al abi.
Hop.
Aşağı doğru insek mi ya? Bir crafting table falan olayına girsek mi?
Abi şimdi burası ya
Bence taşları da alalım abi. Çünkü malzeme yok yani.
aynen bir malzeme şekli yapalım. O zaman abi
Dur dur öyle alma, alınmıyor.
kendimize bir şey yapalım.
Ben yapıyorum abi sen.
Tamam. <laughs>
<laughs> Hiç,
Ya tamam ben yapıyorum.
hiç konuşturmadım ya.
Falan.
Kusura bakma abi.
Ha, şey diyor ya, tamam ben yapıyorum abi falan.
<laughs> Yok yok sen şey yapma.
<laughs> Oğlum bir dur bir şey konuşacağız falan.
Bak bu arada burada bir tane torç var. Bunu koydum.
Tunç mu var?
Aynen. Za. Bugün formundasın abi bakıyorum da.
Aynen ya. Yani gecenin 2:30'u olmasına rağmen bayağı formumdayım.
Ya biz şu video saatlerini bir <laughs> ayar mı getirsek ne yapsak ya?
Abi kesinlikle ya. Bir ayar, bir şekil yapmamız lazım. Bu arada bana biraz şey atsana ya.
Ne?
Daş.
Daş atayım hemen.
Aynen abi. Daşları gönder gelsin. Hoppa.
Odun var mıydı?
Abi ben çıbıh yaptım. Şimdi buradan.
Okey.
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 Abi şimdi hemen hayatta kalıyoruz değil mi biz burada? Tamam olayımız bu. Şöyle balta yapayım ya.
Abi balta yap.
Yapalım yani.
Baltalar elimizde.
Müyap balta yap.
Yap ne ya?
Yani ne bileyim yani. Öyle bir şey vardı galiba.
<laughs> Var var şey.
<laughs> Var mı?
Müzik. Müzik bilmem ne şeyi.
Ha. Müzik. Tamam.
Müzik.
Şimdi arkadaşlar. Abi bir dakika ben onu niye kırdım ya?
O.
Ya. A bir dakika bunu da kapalım. <laughs> Oğlum şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Aa bir dakika, buradakiler neydi? İsmi neydi bunların?
Bu Bedrock.
Bedrock.
Yeah man.
<laughs> Oh yeah. Arkadaşlar dediğim gibi 3'e doğru yaklaşıyoruz. Her an mindfuck muhabbetlere <laughs> geçiş yapabiliriz.
3'e doğru derken? Ha, saat.
Yani saat sabahın 3'üne doğru.
Aynen.
Ya bir de bana dede diyorlar. Şimdi siz mışıl mışıl uyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi bak nereden giriyorum abi olaya.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar bunu gündüz izleyecekler.
<clears throat> Evet.
Muhtemelen. Ve siz gecenin sabahın 3'ünde uyurken Selim de burada video çekiyor ve üstüne üstün iğrenç espriler patlatıyor. Yani ondan sonra ben dede oluyorum ya.
Ya bence asıl dede sizsiniz <laughs> falan diye.
Evet, asıl dede sizsiniz.
Hop lan!
Ah, ne oldu? Ah! Cem! <laughs>
Abi.
Ya oğlum taklacı tayfaya laf atarsan alırsın burayı Cem.
Abi hayır.
<laughs>
Neyse tamam, hiç açıklanamayacak bir durum oldu orada.
Ne oldu abi, hayırdır ya? Sıkıntı.
Yok yok tamam, hiç açıklayamayacağım abi.
Sıkıntı mı?
Kayıtta olsam bile anlayamazdın yani.
Vay. Hadi bakalım. Şimdi Cem böyle ben çıkıyorum ama şunu.
Beni bıraktın. Ben işte merdiven yapacaktım oraya.
Valla.
Aynen.
Ciddi misin ya?
Neyse abi, ben oradan seni takip ediyorum.
Tamam abi, ben şu end sandığını çok merak ettim ya.
Dur dur, onu ben de merak ettim.
Hop lan. Oğlum işte açsana şunu.
Bir şey yok.
Ya oğlum buraya niye sandık koydunuz o zaman bir şey yoksa?
Orada şu çimlerden tohum falan çıkarsa abi.
Aynen aynen. Fide falan. <laughs> Fide.
Fide. Ya yine o muhabbete girdim.
<laughs>
Ya ben onu anlamadım hala abi. Fide.
Abi fide var işte. Yani fide diye bir şey var.
E sen niye benimle o gün dalga geçtin?
Ne bileyim öylesine.
Ya fide diye bir şey var değil mi? Fidan ne peki?
Fidan fide şimdi tohum, tamam mı? Fidan büyük. Yani yeni yeni olgunlaşmış ağacın küçüğü. Hani derler ya tohumlar fidana fidanlar.
Ha ben de onu düşünüyorum. Tohumlar fidana. Fide yok ki o şarkıda.
Aynen yani. Ya fide bir şey ismi yani onun. Bir değişi.
Ya fidan mı demek fide?
Hayır.
Ne, tohum mu demek?
Aynen.
Allah Allah. Neyse tamam abi.
Tabii canım. Yani. Moruk sen oradakileri toparla. Bende 4 tane ağaç şeyi var. Şu tavukların oradaki yere gideriz ama ancak ondan önce ben şuradaki biyoma doğru ilerleyeceğim taklacılar.
Dur hangi biyom, ben de geleyim.
Bakalım. Gel abi gel gel gel. Bak burası. Hop kuru kafalar var.
Aa sandık var. Ne var içinde?
Şşt, niş.
Oy düşüyordum az kalsın.
Arkadaş. Nasıl ama?
Abi seni iskelet.
Oo, kemik tozu kaynıyor burada.
Yardır yardır hepsini yardır.
Çağır iskelet. Abi çok iyi. Lan oğlum bana bırakın. <laughs> İskeleti çağırıp ne yap?
<laughs>
Ha bir dakika tabii. İskeleti çağırıp ne yapacağız abi?
Şey yaparız.
Ne abi?
Gerçi evet, bir tane iskelet de ne yapılır ki?
Kimi?
Neyse o bir dursun o zaman.
Aynen dursun, kullanırız arkadaşlar. Şimdi abi bizim kendimize bir alan falan yapmamız lazım değil mi ya?
Abi ben de onu düşünüyordum işte blok toplayıp kendimize düz geniş bir alan yapalım yoksa ben çıldırırım.
Aynen ben de ya. O zaman abi bak ben şuraları toparlıyorum Cem, tamam mı?
Tamam sen orayı bir topla abi.
Şimdi o tavukların oradaki torpahları da şey yapacağız, alacağız.
Bence onu almayalım ya. Tavuklar düşer müşer. Orası dursun abi. Az bir şey var zaten.
O zaman orayı geliştirelim, ne diyorsun?
Tavukların oraya mı?
Ha, onları da hem çiftleştiririz. Yemek ihtiyacımızı görürüz.
Aynen tamam.
Çünkü yemek muhabbetimiz falan sıkıntı biraz biliyorsun.
Ya yemek muhabbeti hep bu gökyüzü şeylerde sıkıntı oluyor ya.
Aynen, o yüzden onu ilk etapta arkadaşlar halletmemiz gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Abi ben haritayı çok sevdim ama muhteşem görünüyor ya.
Aha burada su var.
Süper. Oo, görüyor musunuz taklacılar? Abi gizemli bir mekan var orada.
Şimdi abi bu tavukları biz tohum mu veriyoruz? Evet.
Aynen tohum veriyorsun abi.
Ha tamam süper. Bunlar çiftleşiyor abi güzel.
Ama aşağı düşmesinler abi onlar. Oha, yağmur yağıyor.
Ya şey o fırtına başladı.
Çok kötü. Çok kötü.
Ben hemen çit yapıyorum o zaman ya bunlar düşmesin.
Tamam. Evet taklacılar, yine güzel bir seriye başlıyoruz. Bakalım bu seride neler başımıza gelecek.
Ya valla özlemişim seninle şu tarz mini oyunları oynamayı abi.
Değil mi ya? Lan harbiden be. Ben de bir haftadır zaten video atamıyordum. Hani bu gezimizi işte buluşma olayı oldu ya.
Aynen aynen.
Bir haftadır video atamıyordum. Özlemişim video çekmeyi ya.
Benim ne ama değil mi yani?
Yo. Yani öyle. <laughs> Dur bakayım bir. Hop.
Ya bu arada benim sesim mi değişmiş ya? Bana içeriden farklı geliyor benim sesim.
Yo, normal abi. Ya bir bildiğimiz Cesmaraş sesi.
Allah Allah. Cesme araç sesi de. Abi ben bunu bu tarafa doğru genişletiyorum. Tavukları buraya koyarız.
Tamam aynen abi. Genişlet. Şuraları da aslında alsak iyiydi yani.
Ya üf, çok sıkıntı olacak bu blok olayı.
Şimdi şurada da şey var abi, görüyor musun? Kum.
Kum, kum. Ha orası da geniş bir yere benziyor bak. Gidelim oraya.
Aynen. Oraya da gideriz. Şurada altınlar var.
Şinci. Abi şu tavukları hemen bir kafese kapatalım mı?
Aynen kapatalım abi aynen. Bu tavuklar bizim işimize yarayacak. Geç lan tekleci. Oğlum bana öyle bak, şekil şekil yapma bak. Böyle ters ters bakma. Adamı hasta etme.
Şimdi ben çit yaptım abi.
Adam oğlum. Hepinize.
Sende tohum var mı şu an?
Abi tohum. Bende tohum yok da şey var. Yani ağaç için.
Yok. Kemik tozu yapalım hemen. Şurayı tohum yapmamız lazım.
Aa evet, çok iyi. Tamam.
Hoppa tohum çıkmadı.
Oğlum hadi. Niye çıkmıyor?
Abi
Ya şunları içeri sokalım ya.
bir tane tohum olsa sokacağız zaten de o da çıkmadı bak.
Sen şöyle kapatamıyor musun burayı?
Sen bunları bir içeri doğru itsen abi.
Tamam. Geç lan içeri.
Hop hop hop.
Geç lan.
Dur dur dur. Çık çık çık. Sen çık abi.
Tamam çıktım.
Şunu içeri soksak olacak.
Aynen. Aynen süper olacak abi.
Hadi o hoppa bir tane kaldı.
Lan. Lan.
Lan şu işi bir halledelim tamam ha tamam.
Tamam süper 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 süper.
Aynen.
Şimdi bizim burada şekil yapmamız lazım abi.
Bu tohum iki tane çıktı. Ben çiftleştireyim bunları.
Süper. Süper süper harikasın. Tamam.
E niye bunlar olmuyor ya? Allah Allah.
Daha iyi.
Ha, yeni yedikleri için falan mı acaba?
Ha oldu oldu. Bilmiyorum ki abi.
Olabilir aynen. Bu arada şu yağmurdan da bir tiksindim.
Değil mi ya? <laughs> Olsun abi. Neyse ne işte artık. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen.
<laughs> İstersen durdurayım. Nasıl durduruyorduk bunu?
Valla bilmiyorum ki abi. Durdurayım mı ben?
Sen durdursan abi.
Ya çünkü seni duymakta zorluk çekiyorum. Öyle.
Ha evet ondan dolayı bir sıkıntı. Gerçi durdu galiba.
Ay, tamam ben durdurdum.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Vay Cem.
Hey,
Cem şöyle tavukların yanında bir poz versene bana. İlk tavuklarımız.
yine mi? Tamam dur.
Aynen abi. Bak abi bana. Vay.
Elimde de ağaç var.
Evet.
Hoppa tamam.
Pozu aldık abi. Tamam güzel.
Şimdi abi bize ne gerekiyor? Şu suyu bir sınırsız yapmamız lazım. Hop suyun içinde sandık varmış bu arada.
Oha. Personel diyarı diyor günlük.
Dur bir tanesini bana verseydin abi.
Al abi.
<laughs> Oğlum hepsi
<laughs> Suyun içine attım. Artık okuyamayacaksın.
ıslandı.
Ne diyor abi?
Buna ha bu günlük. Buna biz yazacağız.
Abi ben buraya yazıyorum şimdi bak.
Yazsana be abi hadi.
Sevgili günlük. <laughs> Bana kalbinden temiz bu sayfayı ayırdığın için teşekkür ederim.
<laughs> Oha.
Bir gülücük.
<laughs>
Şimdi <laughs> bugün burada biz ve bizi izleyen taklacı tayfayla birlikte hayatta kalma mücadele. Ben niye okuyarak? Bak bazıları konuşarak yazıyor. Ben de onlardanım galiba. Hayatta kalma mücadelesi vereceğiz. İnanıyorum ki bu seriye deli bir like gelecek. <laughs> Evet.
Abi de duygulu duygulu gidiyordu şu an.
<laughs> Evet. İmzala diyor. İmzaladım abi.
Abi imzalarsan devamını yazamazsın.
İmza. Ha, imza Takla King. Devamını yazmayacağım zaten ya.
Sen hiç günlük tuttun mu abi hayatında?
Takla. Yok abi.
Ben de tutmadım zaten, boş ver.
Evet. Güzel.
Dünyanın en kısa muhabbeti.
<laughs> Ben de tutmadım abi. Boş ver ya falan. Şimdi bu karşıda demir var. Bizim bu demirleri yememiz lazım Cem.
Demirleri yemeden önce ben şu toprakların hepsini aldım.
Ne oluyor lan?
Burayı ne oluyor?
Ha?
Abi şimdi biz burayı genişletiyoruz. Bunda mütabık mıyız?
Aynen aynen. Burayı genişletiyoruz abi. Buraya hatta ev falan da yapabiliriz biz.
Tamam.
Ancak toprak var mı?
Toprak bitti.
Toprak bittiyse o zaman burayı nasıl genişletiriz?
Pasta yesinler.
Taşlayı. <laughs> Evet.
Neyse tamam. Ben demirlerin oraya gidiyorum.
Tamam. Şöyle ben genişletiyorum abi o zaman burayı.
Yardır abi ya.
Sen demirleri kap kardeşim.
Şu an var ya çok zevk alıyorum oynarken.
Valla.
Aynen bir sıfırdan başladık gibi güzel hissettirdi.
Vay be. Arkadaşlar güzel bir seri olacak ya. Harbiden.
Güzel güzel böyle kendi alanımızı falan yaptığımız şeyleri seviyorum ben ya.
Aynen aynen. Kesinlikle.
Aslında abi biz böyle bir mod olayını bir iyi bir öğrenip modlara başlasak.
Harbiden ha Cem, sen de hiç modlu survival falan çekmedik.
Ay biz hayatımızda hiç modlu Minecraft oynamadık seninle değil mi?
Aynen hiç oynamadık. Aslında Sinan'a söylesek o bize ayarlar. Hani böyle bir modlu bir survival.
Aynen aynen böyle uzaylı muzaylı bir şey olur.
Aynen bundan sonra yapabiliriz arkadaşlar. Hatta önerilerinizi mutlaka yazın yorumlar kısmına.
Aynen mod önerileriniz varsa güzel olabilir.
Aynen. Güzel olabilir. Şimdi aynı anda aynı şeyi söyledik.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet.
İşte bu be.
Bu arada karşıda altınlar var Can. Biz oraya nasıl gideriz ya?
Ben demirlerin oraya göz diktim abi şu an.
Abi o zaman öncelikle demirleri alalım. Ne diyorsun?
Yani sende pickaxe var mı?
Aynen abi. Pickaxe var ama şeyi az ya bunun bayağı.
Bir de taş mı toprak mı?
Taş.
Hah tamam. Sen şimdi abi buradan zıplayarak oraya gidiyorsun.
O lan oğlum son anda be.
<laughs> Helal olsun.
Son anda. <laughs>
Abi topla demirleri memirleri.
Tamam. Ben şuradan demirleri almak istiyorum. Oğlum sakın bak aşağı düşeyim deme.
Tamam memirleri de al abi.
Hop. <laughs> Abi günün en iğrenç esprisi buydu yani.
Ben tavukları çiftleştirmeye devam.
Memirli.
<laughs> Memirle.
Ah! Ah! Demir çapa buldum. Abi çok güzel lan.
Demir çapa mı?
Her yerden bir şey buluyoruz ha. Demir çapa buldum sandıkta.
Abi demir çapayı ne yapacağım?
Aa!
<laughs> Düştün mü? Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok berbat bir olay.
Dur ben şuraya bir tane blok koyarsam öldüğümüz zaman direkt buradan spawn olur. Sen şimdi yukarı gelmenin bir yolunu bulabilir misin abi?
Altıma demir mi koysam acaba? Yok. Neyse.
O kadar zenginiz ki.
<laughs> Aynen. Dur bakayım. Neyse Allah'tan envanterde bir şey gitmiyor yani. Bak çapamız var artık.
Al. Ne yağmuru?
Şey var mı bizde? Tohum var mı?
Tohum ne tohumu? Yok.
Yok. Yoksa oha. Oha. Sen şunu bir durdursana Can.
<laughs> Ciddi misin? Ya harbiden çok sesi rahatsızlık veriyor.
Aynen aynen. Oha yıldırım düşüyor. Aynen. Arkadaşlar süper değil mi ya? Şimdi biz ev mev bir şeyler yaparız değil mi? Ufaktan küçük bir şeyler.
Ufaktan yaparız abi ya. Değişik bir ev yapalım. Yapıyoruz.
Aynen aynen. Değişik.
Bu seri özel bir değişik bir ev yapacağım ben. Sana sözüm olsun.
Vay be arkadaşlar. İkinci bölümde o zaman dehşet bir ev geliyor. Gayet de güzel oldu.
Ya çok dehşet olmayabilir de yine değişik olacak.
Ya elimizdeki malzemelerin en dehşeti falan filan diyelim yani, oradan çevir.
Ya tabii en fazla tahta var zaten üstümüzde ya.
Aynen. Bu arada 1.9'da oynuyoruz.
1.9.
Yani
1.9 2 değil değil mi? Direkt 1.9 aynen.
yok 1.9 arkadaşlar. Harita 1.9'u destekliyor ve bu da gayet güzel bir olay. Şimdi bizim şeye ihtiyacımız var Cem.
Yemek mi?
Hayır. Yemek değil de ocak.
Demir mi?
Ocak.
Ha tamam. Abi ocağı sen şuraya yapıver.
Ben, tamam ben gidiyorum Cem.
Ha sen o demirleri de topla abi.
Hop. Aynen. Tamamdır.
Aa, taş sıkıntımız var.
Aa düşme.
Düşme gözünü seveyim.
Ya abi gözünü seveyim bu ne ya? Yok demir aşağı gitti. Ah, evet tamam son anda kaptım.
Demir aşağı.
<laughs> Demir aşağı demir yukarı.
<laughs>
<laughs> Demir demir kan. <laughs>
Demir Demirkan. Bunu 50 kere yaptık aynı espriyi.
Evet. Aynen. Demir demir kanla madene girsek ne buluruz arkadaşlar? 1 milyon dolarlık soru.
<laughs>
Evet. Demir demir kanla video çekelim mi Can?
Efsane espri ya. Cam Bonomo'dan sonra değil mi?
<laughs> Can Bonomo'dan sonra iyi gider. Evet. Düşünsene sıraya giriyorlarmış böyle Tarkan Tevetoğlu falan.
Tarkan ya. Tarkan Reis.
Megastar ya.
Adam dünyaca tanınıyor, helal olsun.
Aynen. Hop son anda güzel.
Ben şaka maka severim Tarkan'ı bu arada.
Ben de severim ya. O şarkılarıyla büyüdük yani.
Şarkılarıyla büyüdük derken kaç yaşında abi adam?
Evet. Abi Tarkan en az 50.
Ciddi misin?
Tabii canım ne diyorsun sen?
Aa doğru, 50'si vardır, o adam çok eski ya.
Çok eski abi ne diyorsun? Ben bak ergenlik dönemimde çok hiç unutmuyorum Şile'deyken o yakalarsam çıkmıştı yani o zaman.
Ya o adam o zaman sen 60 yaşındaysan
Ben <laughs> Rekt.
Rekt. Thug Life.
<laughs> O adam mumya o zaman oğlum. <laughs>
Yok yok harbiden. Ya sen onu dinlediğin zamanlarda o kaç yaşındaydı peki abi?
O gençti ya, böyle 20'li falan yaşlarındaydı.
O sırada başladı değil mi öyle müzik falan yapmaya?
Tabii. Ya ben 35 yaşındayım, adam 50 yaşında işte. Yani ben 16 yaşındayken falan o herif
Abi o zaman senin Tarkan'a Tarkan abi demen lazım.
Tarkan abi.
Tarkan abi.
<laughs> Herif benden genç duruyor ama orasını ne yapacağız?
İşte o da
O da Tarkan farkı diyorsun yani.
<laughs> o da senin suçun.
<laughs> O da benim suçum. Selim'in suçu ne? Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, muhabbet bayağı farklı <laughs> yerlere kaymaya başladı. Evet, biz bu arada arkadaşlar ne yaptık? Tabii ki bu arada o demirleri de alacağım. Hani abi demirleri almadım demeyin sakın. Ne yapacağız? Beğeni gelirse arkadaşlar ciddi ciddi bu seriye Cem'le birlikte devam edeceğiz. Aynı zamanda Sarp'la da dediğim gibi Küp Survival var. İkisini bir gün o bir gün o şekilde güzel olacak şekilde arkadaşlar sizlere sunmaya çalışacağız. Gayet de güzel olacak. En azından çeşitlilik olacak arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada Cem'in kanalına sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Hatta ben senin bu sefer Vlog kanalına atayım Cem.
Tamamdır arkadaşlar. Evet.
Aynen.
Vlog kanalıma sağ üstten değil mi?
Aynen Vlog kanalı. Aynen Vlog kanalına sağ üstten ulaşabilirsiniz. İşte bu Mona Lisa resimleri falan, ne bileyim gezilere ilginiz varsa kesinlikle kanalını takip edin. Evet, şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.